Merhaba sevgili Başak Burcu arkadaşlar. Evet, sizinle devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, yirmi üç otuz Mayıs haftası ile ilgili aklınızdaki kişiyle aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylemleri, bu haftaki size davranış şekli nelermiş bakalım sevgili Başaklar. Sevgili Başaklar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız olursa lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın sevgili Başak Burcu arkadaşlar. Evet, bu hafta aklınızdaki kişinin davranış, size davranış şekli, size karşı düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri, sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz. Evet, kartlarımızı şöyle karıştıralım. Kapı kartınız ateş ikilisi. Evet, bir karar alma durumundasınız geleceğe yönelik, fakat bu kararla ilgili e, zamana ihtiyacınız var. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. İlerlemek istiyorsunuz fakat ilerlemek e, ilerlerken de iki karar arasında kaldığınızı ve e, bu kararla birlikte, vereceğiniz kararla birlikte ileriye doğru yol alacağınızı söylüyor ateş ikilisi bize. Evet. Doğru zamanı kollayabilirsiniz. Ya da kararınızla ilgili düşünmeye devam da edebilirsiniz sevgili. Ama bir e, karar almak niyetindesiniz. Ve o kararla birlikte ilerlemek de niyetindesiniz sevgili Başak Burcu arkadaşlar. Ya da ortaklıklar da olabilir. Yani iş hayatınızla ilgili ya da ilişkinizle ilgili ortak kararlar da almış olabilirsiniz. Evliliğinizle ilgili ortak kararlar almış olabilirsiniz. Evet, kupa dokuzlusu da hayallerinizin gerçekliğini yaşadığınız, gayet hayatınızdan mutlu ve memnun olduğunuzu olduğunuz bir hafta olacak sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Kupa dokuzlusuyla ee, burada Arzularınızın, dileklerinizin, hayallerinizin gerçekleştiği huzurlu, mutlu bir hafta geçireceğinizi gösteriyor kapı kartımız bize. Hmm. Bunlar sanki ikizler miydi, yengeç miydi? Böyle kartlar çıkmıştı hatırladığım kadarıyla. Ne kadar yakın kartlar çıktı. Bu haftaki davranış şeklinize baktığımda evet burada ee, toprak üçlüsünü görüyoruz. Yaratıcılığının gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Evet, e, şöyle söylemek istiyorum. Bu hafta e, bir takım oyuncusu derken bir projeyle ilgili çalışabilirsiniz. Bu projeyle ilgili e, çevrenizde iş arkadaşlarınız ya da e, iş arkadaşlarınızla ilgili bir proje projeye imza atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böyle bir çalışmanız olabilir. Eğer ilişki ile ilgili ise de davranış şeklinizde e, bu ilişkiye dair güçlendirmek için çevrenizden de yardım alabilirsiniz. E, bu yardımla birlikte daha da güçleneceği bir e, duruma gelebilir sevgili arkadaşlar. Bu haftaki davranış şekliniz. Şeytan kartına baktığımda evet istekleriniz ve arzularınızın çok yükseldiğini, bir cinsel temas, cinsel teması bir karşı tarafı çektiğinizi görüyorum. Evet, bir cinsel temasla birbirinize çektiğinizi ama burada egosal durumlar da var. Kıskançlık olabilir ve burada kıskançlıktan ben kıskançlık da olabileceğini düşünüyorum fakat ama burada bir gönüllü teslimiyet de var. Yani e, burada arzuların çok yükseldiği, işte karşı tarafı çok arzulandığı bir cinsel temas, böyle bir tutku, e, istek. E, bu hafta karşı tarafı istekli olabileceğiniz, tutkulu olabileceğiniz bir hafta olabilir sevgili Başakların aklındaki kişi. Peki şöyle bakalım toprak dörtlüsü. Ee, karşı tarafın düşüncelerinde güven var. Evet, bir güven istiyor. Karşı taraf toprak dörtlüsüyle hem kendisine hem de size e, sizin e, şöyle söyleyeyim, size güvenmek istiyor. Ya da siz ona güvenmiyorsanız böyle bir egosal savaşlar olmuş olabilir. Karşılıklı bir güven sorunu yaşamış olabilirsiniz. Ya da karşı taraf size duygularını açmamış olabilir ve sürekli savaşmış olabilir. Eğer e, duygularını açmayıp gizliyorsa burada da bu değnek beşlisiyle e, bir fikir alışverişi, bir fikir tartışması ya da birbirinize, birbirinize kendi fikirlerinizi onaylatmak gibi, e, kendi fikirlerinizi kabul ettirmek gibi bir durum olabilir. Çünkü burada karşı tarafın e, düşüncelerini e, çok açmadığı, kendine sakladığı gibi, güven duymadığı gibi bir durumlar olabilir sevgili Başaklar.
Evet, duygularına geldiğimizde duygularında da ateş altılısı, zafer, iyi haber yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Evet, duygularını artık açmaya meyilli bir şekilde artık duygularını daha fazla gösterme durumunda. Ee, duygularını artık böyle kazanmak isteyip yani hem size hem de topluma daha açma niyetinde. Fakat bir o kadar da gizemli kalmak isteğinde karşı taraf. Yani burada karşı taraf e, daha gizemli, daha tavırlı, daha egosal bir durum var. Böyle bunlarla ilgili kararlar almış ve e, duygularını açık etmemekte, gizlemekte, esrarengiz davranmakta. Hmm, evet, e, biraz böyle sinsilik çalıştırmakta e, karşı taraf. Sanki sizin anlamanızı bekliyor. Yani karşı taraf duygularınız, duygularını kendisi söylemeden sizin anlamanızı bekliyor. E, kendine çok fazla e, dışarıya vurmak istemiyor. Çok fazla ifade etmek istemiyor. Ama bir o kadar da tutkulu bir kadın. Tutkulu ve kadın olduğun, kadın dediğime bakmayın. Yani burada bir bayan resmi var. Evet ama yani eril dişil olarak bakıyoruz bu olaya, biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani e, eğer bunu dinleyen kişi dişi ise karşı tarafı eril olarak, eril dinliyorsa karşı tarafı dişi olarak görebilir. E, şöyle söyleyeyim. Burada bir e, tutku var, hırs var, e, arzular var, gizemlik var, esrarengizlik var, duygularını belli edememek, dışa vuramamak gibi bir durum var. Fakat ateş altılısıyla da artık böyle toplum önünde daha böyle duygularını, daha böyle kendini göstermek istediği bir durumda var sevgili arkadaşlar. Bir zafer kazanma durumu da var duygularında. Eylemlerine baktığımızda karşı tarafta e, karşı taraf artık uzlaşmak istiyor. Karşı taraf artık bir anlaşmaya gitmek istiyor. Karşı taraf bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyor. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmanın olumlu çözümü. Evet, affetmek var. Eğer ayrılıkla ayrılık durumları varsa bu ayrılık durumundan bir an önce çıkıp artık uzlaşmaya, daha iyi e, iyi niyet göstermeye, affetmeye e, ve ilişkiyi güzel bir seviyeye taşımak istediği e, istediğini görüyoruz karşı tarafın. Burada kupa kraliçesi var. Karşı taraf çok fazla fedakarlık yapan taraf olabilir. Duygularını çok yüksek yaşayan biri olabilir. Çok sezgileriyle hareket eden biri olabilir. Fakat burada kararını almış, aşka dair kararlarını almış, ilişkiye dair kararları almış ve buradaki kararla birlikte artık anlaşmak, uzlaşmak istiyor. Eğer kendisi çok fazla fedakarlık yapan taraf ise, çok fazla veren bir taraf ise artık vermekten çok sevilmek isteyip saygı duyulmak isteyen bir kişi de olabilir. Bu konuyla da ilgili uzlaşmak isteyebilir sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Karşı tarafın eylemleri böyle.
Ee, sizin eylemlerinize baktığımda siz iki tane su onlusu, su kupası ım, kartlarla, yani siz tamamlanmak istiyorsunuz. Siz mutlu, huzurlu bir aile yuvası kurmak istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sizin çok mutlu olduğunuzu, aile içerisinde huzurlu olduğunuzu, yani mutluluk üstüne mutluluk kartı gelmiş ya da dışarıya böyle gösteriyorsunuz sevgili Başaklar. Evet, siz e, düşüncelerinizde çok mutlusunuz aslında, aile hayatınızda tamamlanmışsınız. Huzuru, mutluluğu bulmuşsunuz. Hem maddi hem manevi hem e, bir şekilde düşüncelerinizde mutlusunuz. Ya da karşı tarafı düşündüğünüzde onunla böyle tamamlanmayı, huzuru, mutluluğu e, istiyorsunuz aile içinde. Evet, aslında bana daha çok düşüncelerinizde karşı tarafta mutlu olmayı istermiş hissini verdiniz. Yani e, düşünceleriniz o şekilde. Yani karşı tarafla e, bir aile içinde huzur ve mutlu olabileceğinize inanıyorsunuz. İki tane kart geldi üst üste. İki tane kart gelmesinin üst üste bunu e, garantilemek gibi bir şeydir yani. Biri e, pardon özür dilerim. İkisi de aynı kart ve üst üste düşüncelerde geldi. Karşı tarafla birlikte e, düşüncelerinizde huzurlu, mutlu olmak istediğiniz var. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, e, bu, bu kartlar sanki evet ya yengeçti ya ikizler de yanlış hatırlamıyorsam su üçlüsü. Artık mutlu olmak istiyorsunuz. Eğlenmek, sosyalleşmek, e, duygularınızda e, beraber yaşadığınız ya da ilişki içinde olduğunuz ya da evliyseniz evli olduğunuz kişiyle e, sosyalleşmek, eğlenmek, daha fazla vakit vakit geçirmek, daha fazla kutlamalar yapmak istediğiniz bir durumdasınız. Ve tamamen duygularınızda artık sağlamcısınız ve e, sağlam ve somut bir şekilde gitmek istiyorsunuz. Böyle bir teklifle gitmek istiyorsunuz ya da karşı taraftan size böyle bir teklif geliyor. Fakat artık duygularınızın coştuğu, duygularınızın dışa vurduğu, duygularınızın artık tamamen emin olduğunuz bir durumdasınız. Çünkü kupa üçlüsü güçlü bir e, karttır. E, buradaki üçlü e, sizin e, tamamen ne istediğinizden emin ve somut adımlarla hareket edeceğinizi gösteriyor. Bakın burada, bakın sizin kartınız çıkmış sevgili arkadaşlar. Evet, e, keşiş kartı, yani diğer adıyla ermiş kartı. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlar, uzun zamandır ermiş kartı gibi içsel yolculuğunuzdaysanız, kendinize ışık tutmaya çalıştıysanız, iki tane majör kartı gelmiş ve bilgelik kazandıysanız bu bilgelikten nasıl çıkıyorsunuz? İmparatoriçe'nin bolluğuyla, bereketiyle, rahatlığıyla ve refahıyla çıkıyorsunuz sevgili Başak Burcu arkadaşlar. Evet, sizi daha rahatlamış, daha artık böyle e, kendi özüne, özüne dönmüş, ne istediğini bilen, artık e, kendi ödüllerinizi alma zamanını geldiğini, has, hasat zamanı der, derler yani. Evet, İmparatoriçenin hasat zamanı gelmiş. Artık ödüllerinizi almak istediğiniz bir dönemdesiniz. Ve e, bilgelik kazandığınız bir dönemdesiniz. Çünkü bu bilgelikten nasıl çıkmışsınız? İmparatoriçe kartıyla çıkmışsınız. Daha sağlam temeller üzerine kurulacak bir ilişkiye, bir iş, e, bir evlilik olabilir. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, eylem ve hareketlerinizde güzel bir e, gelişmeler, olumlu gelişmeler olacağını söyler İmparatoriçe kartı bize. Evet, e, burada da davranış şeklinde baktığımızda evet, e, ilişkiye dair bir teklif sunabilirsiniz ve bu ilişkiye dair bir teklifle yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. E, burada da e, para sekizlisini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın burada tuttuğunuz bir e, duygularınızda tuttuğunuz bir tılsım vardı. E, daha duygularınızdan emin olduğunuzu, daha somut bir şekilde gösterebileceğinizi gösteriyordunuz duygularınızda. Fakat e, e, davranışlarınızda da artık yani eminsiniz. Yani e, bu mücadeleye e, devam etmek istiyorsunuz. Bu ilişkiye verdiğiniz emeği devam ettirmek istiyorsunuz. Bu yeni bir başlangıçla, e, yeni bir başlangıç yaparak ilişkinizde ya da evliliğinizdeki o güzel gelişmeler, yani e, eğer evliyseniz evliliğinizde e, yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. E, emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Ya da ilişkiye dair yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu yeni bir başlangıçtan sonra da ilişkiye verdiğiniz emeklerinizin ödüllerini almak için bekleyebilirsiniz. Yani ilişkiyi daha somut bir şekle getireceksiniz. Artık ilişkiyi, yani ilişki ise beraber olduğunuz kişiyle birlikte daha somut bir şekilde hareket edeceksiniz. Ya da evliyseniz bu evliliğin e, yeniden yapılandırıp e, hani insanlar evlilik içerisinde yeniden aşık olup yeniden böyle bir aşkla gidiyorlar ya. Öyle bir durumda olabilir sevgili Başaklar. Evet, aşka dair emekler veriliyorsa bu emeklerin ödüllerini alacağınız zamana gelmişsiniz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Peki evren sizi nasıl destekleyecek? Evrenin mesajını da alalım. Bakalım evren ne diyor bu güzel duruma. Evet. Bu sefer nettiniz ya. Sevgili Başaklar. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın Konular için huzurunu bozma, akışta kal. Tekrar okuyorum. Çok affedersiniz. Bir an böyle <laughs> sesim gitti. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi bırak, sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Evet. Ee, akışta kalmanız gerektiğini söylüyor evrende size. Sadakat da tabii ki. Eğer bu ilişkide ya da bu evlilikte ya da ne yaşıyorsanız sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, sizin için sadakat önemli olduğunu söylüyorsunuz. Güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden seni aracılığını ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı ya da Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte, düşün, tereddüte düşüyorsan bize dayan. Biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız. Evet, zaten bir bilgelik kazanmışsınız sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ee, siz e, karanlıkta kalan tarafınıza ışık tutmuşsunuz, bilgelik kazanmışsınız ve bu bilgelikten de bakın İmparatoriçe kartıyla çıkmışsınız. Bu sizin güzel gelişmelere imza atacağınızı, güzel gelişmelere e, doğru yön alacağınızı gösterir sevgili Başaklar. Evet, güzel bir hafta diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle. Hoşça kalın.